Merhabalar. Bugün bir katı basıncı deneyimiz var. Katı basıncının yüzey alanı ile ilişkisini test etmeye çalışacağız. Ama bu konuda ben arkada sadece açıklama yapacağım. Bize asistanlık yapacak olan Furkan ve Yusuf bize deneyimizi gerçekleştirecekler. Şimdi biz burada önceden hazırlıklarımızı yaptık. Özdeş zeminlere, özdeş kürdanlarla oluşturduk sistemimizi. Burada çok sayıda kürdanımız, burada bir tane kürdanımız var. Arkadaşlarımızın elindeki balonlar özdeş. Aynı miktarda şişirmeye çalıştık ve içlerine de ikisinin de ellişer milim eşit miktarda su koyduk. Şimdi bize eşit yükseklikten aynı anda bekleyin. Balonları bırakacaklar ve biz de bir fark var mı bunu sonucu görmeye çalışacağız. Yani az önce yaptığınız gibi şöyle Yusuf'cum sen de şöyle eşit yükseklikten bırakmaya çalışalım. Aynı anda bırakalım. İyi ki doğdum. <laughs> İyi ki doğdum balonlarımızı.
Ben sayacağım.
Seninki biraz alçak, seninki yüksek oldu. Heh, tamam. Hazır mıyız? Geri sayım yapalım mı? Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bravo! Bravo! Evet. Bu balonun patlaması diğer balonun patlamamasının sebebi tamamen yüzey alanı ile ilişkili. Çünkü yüzey alanı arttıkça basınç azalır ve bu da balonu patlatmaya yetecek bir basıncın oluşmamasını sağlar. Tebrik ederim.